Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, buradaki alanlardan bahsedeceğiz size. İşte şu kısım ve şuradaki belli başlı sütunların e, ne anlama geliyor, burada ne işlemler yapılabiliyor, onlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar e, bu bin kısmında ilgili parça için e, işte deponuzdaki konumunu belirtebilirsiniz. Farklı bir şey için de kullanabilirsiniz. Sadece bir not düşüyormuş gibi düşünebilirsiniz buraya. Ve işte bunun konumunu, yani M R P'nin kendi kullanım kılavuzunda konum için belirtebilirsiniz diye yazıyor. Buraya isteğe bağlı bir şey yazıyor. Herhangi bir şey yazabilirsiniz buraya. Mesela bu sizin deponuz var. A, B, C diye bölmüşsünüzdür. A blok, B blok diye. A bloğun raf beşindedir mesela bu parça. Sürekli orada konumlandırılıyordur. O şekilde takip edebilirsiniz arkadaşlar. Burasını e, ilgili parça için adet, stoktaki adet sayısını belirtebilirsiniz. Ben on bin olarak yazdım buraya. Bu kısmı asgari stok seviyesi, minimum quantity. Yani bu Q T'ye arkadaşlar şuradaki quantity'nin K T'ye kısaltmasıdır. Minimum adet sayısını belirtiyor. Bilginiz olsun. Bu Q T'ye her yerde geçerli. Adetin kısaltması olarak düşünebilirsiniz. Bu sell at kısmı arkadaşlar. Mesela bu ürünü siz satın alıyorsunuz. Yani tedarikçiden satın alıp satıyorsunuzdur yani. Alıp satıyorsunuz. O şekilde söyleyeyim. Alıp satıyorsunuz diyelim. Ee, bunun işte direkt alıp sattığınızda sat, yani satmak istediğiniz fiyat, fatura keserken size gözükmemesini istediğiniz fiyatı buraya yazabilirsiniz. yirmi olarak. Burada hiçbir şekilde bir işlem olmuyor. Arka tarafta bir hesaplama yapmıyor. Sadece fatura keserken size kaç adetse oradaki adet sayısına göre hesaplama yapıyor. Ama bir e, ilgili ürünün, mesela bu ürün bir şeye bağlıysa, bir parça ürün ağacına bağlıysa, yani o ürün ağacının maliyet için etki, yani bu buradaki fiyat e, işlem yapmıyor yani oradaki maliyet çıkartmak için. Şuradaki cost kısmı ilgili ürünün maliyeti için önemli. Buraya cost kısmı işte e, buraya da ilgili tedarikçinin e, maliyeti geliyor. Bu da direkt ilgili ürününüz, bir ilgili parçanız bir ürün ağacına, yani ürün reçetesine bağlıysa o ürünün e, toplam maliyetini göstermesi açısından birden çok ürününüz, e, birden çok e, parça bir ürüne bağlı olabilir. Yani işte onun toplam maliyetini göstermesi için şuradaki fiyatı referans oluyor. Buraya direkt yazamıyorsunuz o fiyatı. Şuradaki ilgili varsayılan tedarikçinize geliyorsunuz. Price kısmına gelip mesela şuraya beş lira yazdım ben. Buraya otomatik olarak geliyor. Yani işte şuradaki kısmı şöyle düşünebilirsiniz. Şöyle bir tane bir ürün, A ürününüz diyelim, örnek veriyorum. Bunun içerisinde işte birden çok reçeteniz var. Şöyle gidiyor, böyle ürün eklemişsiniz, parça eklemişsiniz şunun gibi. Bu parçaların işte her biri işte bir adet, bir adet, bir adet, bir adet, bir adet şeklinde gidiyor. Her birinde fiyatı geliyor yanına beraberinde. Ve bunun toplam fiyatı işte şu parçaların toplam fiyatı adetler çarpılıp toplam maliyeti gösteriyor. Buradaki işte ilgili fiyat E, adetlerle çarpılıp o şekilde size e, ilgili ürünün toplam maliyetini veriyor. Yani reçetedeki e, parçaların toplam maliyeti bir ürünün işte ne kadar mal olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bu varsayılan tedarikçinin fiyatı geliyor. Burada alt alta birden çok tedarikçiniz olabilir. Mesela örnek veriyorum. Ee, şöyle. Bu tedarikçiden mesela örnek veriyorum üç liraya alıyorsunuzdur. Bu tedarikçiden mesela dört liraya alıyorsunuzdur mesela örnek veriyorum. O şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi e, en baştaki varsayılan tedarikçi e, kimse onun fiyatı baz alınıyor. Ona göre toplam maliyet çıkartılıyor ürünlerin. Bilginiz olsun. Fill kısmı otomatik olarak e, doldurma kısmı, yani işte sipariş açılırken e, otomatik olarak bu parça için e, siparişe elle yazmanıza gerek kalmadan e, belirtmiş olduğunuz miktarın e, yazılmasını otomatik olarak çekiyor. Burada beş bin ise beş bin adetlik siparişi direkt ürüne siparişinize geliyor. Yani ona yarıyor. Bu fire verme, overkill kısmı arkadaşlar. Nasıl bir fire? Mesela bu parçanız bir kritiktir. İlgili imalatta bu parça kırılıyordur. İşte ya da kayboluyordur veya başka bir şey oluyordur. Ya vida ise yalama oluyordur. Ya farklı bir şey oluyordur. İşte sizin mesela ilgili ürününüzde ürün var diyelim şöyle. Bunun içerisinde işte bu şekilde reçeteler var diyelim. Bu reçete mesela e, bir adet kullanılıyorsa şöyle bir adetse şuraya mesela e, tam sayı verebiliyorsunuz. Overkill kısmına bir ile yüz arasında. Buraya mesela yüzde birlik kısım verdiğiniz zaman bir çarpı yüzde bir ile çarpıyor mesela. Burasını art, e, arttırıyor, çarpıyor. Ona göre size hesap veriyor. En sonunda ma- malzeme analiz yaparken işte alım satım yapmanız gerekiyor tedarikçiden. Ona göre çarparak çoğaltıyor yani şeyinizi. Adet sayısını çoğaltıyor yani. Stokta şeydeki reçetedeki adet sayısını çoğaltıyor. Fire vermiş olduğunuz miktar kadar çarpıyor ilgili adet sayısıyla. Varsayılan adet sayısı mesela siz ilgili parça için bir adet dediniz mesela. Bu bir adete de yüzde ikilik bir fire verdiniz. Bu fire işte bir çarpı yüzde iki ile çarpıyor. Ona göre adeti arttırıyor yani o şekilde. Öyle düşünebilirsiniz. Bu zorunlu bir alan değil. İşte kritik parçalarınızda belirtebilirsiniz. İşte imalatınızda bir aksaklık olmaması adına. Yani asgari stoğu doğru düzgün tutarsanız mesela böyle bir şeye gerek kalmaz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bu O M kısmı da arkadaşlar e, siz bu parça ile ilgili e, işte mesela e, M R P'nin kendisi adet bazında ya, e, bu her şey adet bazında birim şeklinde alıyor. Yani bir adet bazında alıyor. Siz buraya mesela özel olarak e, litre, kilogram vesaire belirtebilirsiniz bu parça için. Mesela bir tane bir sıvı yağınız vardır. Örnek veriyorum kilogram diye. E, litre pardon. Litre diyebilirsiniz mesela buraya. Ve işte bu litreyi de e, ilgili bir üründe kaç gram ya da kaç litre kullanıyorsanız, mesela beş litrelik bir şey bu. Örnek veriyorum. Her litre, her bir üründe bir litre kullanıyorsa işte onu bir olarak belirtirsiniz. Ya da siz ölçersiniz mesela şunu. beş litre ise sıfır virgül sıfır E, üç gram, sıfır virgül sıfır beş gram kullanıyorsunuz sıvı olanları. Mesela böyle sıvı değil de şey olanlar var. Sert sabunlar oluyor ya, onun gibi olanlar vardır mesela. Onlar da işte böyle ölçtükten sonra gramaj bazında belirtebilirsiniz. Gram bazında da. Gram olarak da belirtebilirsiniz. sıfır virgül sıfır ürün ağaçlarında. Onu göstereceğim ileride. Yani ona yarıyor. Bu çok e, özellikle şeyde sadece gram mı litre mi şeyini belirtmek için gösterilen bir şey arkadaşlar. Bu işte gramaj, litre filan, metre, santimetre nasıl belirtilebiliyor? Onlar da ilerleyen süreçte ürün ağaçları nasıl şey yaparız, e, giriş yaparız veya düzeltiriz. Ona göre takip edebiliriz. Onları da öğreteceğim arkadaşlar ilerleyen derslerde. Yani burası dediğim gibi farklı bir e, işte ölçü birimini belirtmek için, herhangi sadece size bir not olarak gözükmesi için önemli. Şimdi e, bu supplier part number bu kısma geliyorum arkadaşlar. Supplier part number kısmı sizin mesela şu an stoktaki, sizin stoktaki parça kod, ilgili malzemenin parça kodu buysa tedarikçide farklı olabilir mesela. Sorabilirsiniz tedarikçinize. Mesela sizin o ürüne denk gelen tedarikçi parça kodu neyse onu yazabilirsiniz buraya. Mesela T yüz yirmi üçtür mesela, örnek veriyorum oradaki parça kodu. Yani onun için yarıyor. Bu not olarak sipariş geçerken de tedarikçi hem sizin kodunuzu görebiliyor hem kendi kodunu da izleyebiliyor. Yani oradan sipariş açarken böyle not düşebilirsiniz buraya. Ee, yalnız dikkat edin, sipariş ederken, e, sipariş açarken buradaki yazdığınız her şey e, sipariş listesinde de gözükecektir arkadaşlar. Ona dikkat edin. Yani özel alan olarak kullanmak isterseniz e, şey yaparsanız o sipariş listesinde, tedarik sipariş listesinde gözükür. Ona dikkat ediniz. Şimdi bu Supplier U M kısmı tedarikçinin e, bu parçayı hangi birim, ölçü biriminde tutuyor onu da yazabilirsiniz. Mesela sen bunu gramda tutuyorsundur. Örnek veriyorum. O litrede tutuyordur mesela. Bunu yazabilirsiniz U M kısmına da. Yani bu zorunlu alan değil arkadaşlar. Bu kendinize özgü olan bir şey. Ben buraya hiçbir şey yazmıyorum. Bu e, quantity per U M kısmı dediği şeyde arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Mesela sizin bir tedarikçiniz size bir e, kutu getirdi. Bir tane kutu. O kutunun da maliyeti beş lira dedi şuradaki fiyat. beş lira dedi buna. İşte e, buna beş lira dedi. Örnek veriyorum. Bu beş liranın içerisinde de işte toplam bu kutunun içerisinde bin tane de böyle bir parça var. Bu şekilde varsayıyorum. Yani bu parça içerisinde bana e, demiş olabilirsiniz mesela işte bunun bana birim maliyeti lazım. Bu birim maliyetini belirtebilirsiniz. Mesela bin tane bu kutu içerisinde parça var.
Yani şurada mesela ilgili parçanın bin tane parça var. Onun bana birim maliyeti lazım diyebilirsiniz. Buraya bin yazdığınızda direkt şuradaki beşi bine bölüyor. Sana birim içerisindeki birim maliyetini çıkartıp buraya cost kısmına yazıyor. Yani ilgili o bin tane parçanı sana birim maliyetini çıkartıp veriyor bu şekilde. Mesela on bin tane varsa on bine bölüyor. Buradaki fiyat değiştikçe zaten sana o şekilde birim maliyetini çıkartıp veriyor arkadaşlar. Çok güzel bir özellik. Buraya da birim maliyetini gösteriyor sana. Yani her bir tedarikçi için ayrı bir şekilde uygulayabilirsiniz. Ya bu kısımda şey zaten tedarikçi oluşturduğunuzda varsayılan olarak açmış olduğunuz dolar işte yoksa euro mu yoksa T L mi kur birimini gösteriyor. Birim para birimini gösteriyor arkadaşlar. Buraya da son işlem tarihini yazabilirsiniz gerekiyorsa ilgili tedarikçi için mesela on dört on bir iki bin yirmi dört diye böyle bir not düşebilirsiniz tarih olarak. Fiyat güncellendi şurada şu, şu tarihte fiyat güncellendi diye yazabilirsiniz mesela arkadaşlar. Şu e, quantity per one kısmı arkadaşlar, eğer öyle bir şeyiniz yoksa bir olarak kalsın. Yoksa e, işte birim maliyetten devam ettiği için, yani işte adet bazında da olduğu için e, maliyetiniz e, direkt etkiler ilgili e, şeyinizde, ürün ağacınızda, ürününüzün toplam maliyetinde işte şey olur, sapmalı olur arkadaşlar. Bunları ilgili parçalarınızı belirleyip ona göre dikkat ederek çıkartmanızı öneriyorum. Şimdi arkadaşlar sizin mesela direkt alıp sattığınız bir tedarikçi vardır ya da direkt e, size üretip getiriyordur. Yani o tedarikçileri belirleyebilirsiniz. Eklediğinizde mesela şuraya ok işaretine tıkladığınızda mesela varsayılan tedarikçiniz buymuş. Mesela bu varsayılan tedarikçiniz sizin üretip getiriyordu size. Bunu e, manufacturer diye belirlerseniz sizin bu üretici tedarikçinizdir. Size üretip getiriyordur. Alttakileri bu şekilde belirlemezseniz, hiçbir şekilde belirlemezseniz e, o normal bir tedarikçi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunları da mesela manufacturer diye yazabilirsiniz. O şekilde. E, bu şekilde üretici tedarikçiler mesela işte sadece bir tanesini belirtebiliyormuşsunuz. Default varsayılan gibi gördüğünüz gibi. E, üretici tedarikçi varsayılan tedarikçi de bu diyebilirsiniz. Ve sonra bunları kaydettikten sonra bir dakika arkadaşlar şöyle özetini de görelim. Burada işte raf beşteymiş, bin tane adet varmış. Şuradaki available kısmıyla şu iki kısım birbirine eşittir. Burada e, kaç adetse burada da o kadar adet gösteriyor arkadaşlar. Bu required kısmı şu önemlidir. E, ilgili e, parça hangi ürün ağacına bağlıysa ne kadar adet iş emrinin açıldığını gösteriyor buraya. Ne kadar adet siparişin verilmesi gerektiğini bu parçayla ilgili. Onları ilerleyen süreçte zaten göstereceğim. Bakın tedarikçi numarası, e, tedarikçinin fiyatı, işte tedarikçi hangi tedarikçinin şeymiş, e, manufacturer yani işte üretici tedarikçiymiş. Onu gösteriyor. Burada da üretici tedarikçinin şuradaki parça kodunu gösteriyor, ilgili parçanın. Burada da senin bu satıyorsan eğer bunu alıp satıyorsan onun fiyatını gösteriyor. Alıp satıcı değilsen de buradaki şeyi yazmana gerek yok arkadaşlar.
Bu şekilde yapıp kaydettikten sonra sayfayı yenilerseniz işte bu şekilde buradaki fiyatta gidiyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kaldırmak isterseniz de üretici değil de direkt e, şey olarak gelsin. Ben öyle şey yapmak istemiyorum derseniz şuradan direkt tiki kaldırıp kaydettiğinizde gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.